Muhteşem bir deniz. Burası bir koy resmen. Yani yatın varsa, katın varsa hemen getiriyorsun abi buraya, tamam mı? Sahile böyle hemen bağlıyorsun. Tekneni bağlıyorsun, sonra hemen yukarıya çıkıyorsun. Buraya bir güzel ev yapıyorsun abi, tamam mı? Taş ev. Benim hayalimi söylüyorum. Muhtemelen birçok insanın da hayali budur. Ve bu işlerin uzmanı, ben biraz önce bahsetmiştim. Bu bölgenin tamamen Bodrum, Milas, Didim, bu bölgenin uzmanı. Gerçekten söylediğini yapan insan. Gerçekten bu çok önemli. Onu anlatacağım. Sizi onunla tanıştıracağım. Merhaba güzel insan.
Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyiz. Bugün bu manzarayı görünce içimiz açıldı gerçekten. Siz bu bölgenin uzmanı olarak neler söylemek istersiniz?
Evet.
Bizi izleyen tüm dostlarımıza neler söylersiniz?
Merhaba sevgili canlar. Didim Emlak Gayrimenkul Uzmanı Adem Batur. Bugün Muğla Milas Bozbük'teyiz. Bozbük, evet, burası Bozbük.
Bozbük değil mi burası?
Kesinlikle.
Sevgili izleyenler, burası Bozbük. Ona göre yazın hemen şeye.
Evet.
Zaten göreceksiniz Google'dan. Doğru mu?
Evet, Bozbük Bodrum'a 40 kilometre, Didim'e 20 kilometre, şehire yakın, doğayla iç içesiniz.
Havaalanına falan yakın mı burası?
Havaalanına 25 kilometre.
Vallahi.
Yani arabayla 7-8 dakika sonra Bodrum Havaalanı'ndasınız.
Allah'ım ya Rabbim. Şöyle kameraman arkadaşım birazcık da böyle doğayı da göstersin. Ya bir taraf dağ havası, bir taraf deniz havası abi.
Evet, dediğim gibi biraz önce Doğa ile denizle iç içesiniz. Bakın manzaramız, önümüz deniz mavisi, hemen arkamızda doğa yeşili.
Muhteşem.
Mavi kesinlikle ve kesinlikle bütün dostlarıma tavsiyem, eğer astım, bronşitu ve böyle hafif bir hastalığı varsa mutlaka ve mutlaka Bozbük'e ve Didim'e gelmenizi isterim, tavsiye ederim.
Evet. Sevgili dostlar, sağlıktan daha kıymetli bir şey var mı? Lütfen yazar mısınız bana? Sağlıktan daha kıymetli bir şey varsa lütfen yorum olarak yazın. Ben bilmiyorum abi, sağlıktan daha kıymetli bir şey yok. Benim tavsiyem, biliyorsunuz korona dönemi geçti, bir sürü şeyler atlattık falan. İnsanı en çok mutlu eden şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Doğa, doğa. Doğayla baş başa olmak lazım. Ve bunu sağlayan insanlarla, dürüst insanlarla. Şimdi abi şunu soracağım öncelikle, dürüst cevap istiyorum senden ricam.
Evet. Lütfen.
Sen doğruyu söyleyen adamsın, ben biliyorum.
Lütfen. Eyvallah canım.
Diyelim ki ben bu bölgede, burada imar var mı? Önce onu bir sorayım.
Şunu söyleyeyim. Burada imar var. Bakın şöyle hemen yan tarafta <clears throat> gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi arkadaşımızı kendi bölgesini, kendi yerini şöyle taş duvarla örülmüş.
Arkadaşım da göstersin.
Villanın yerini yukarıda bırakmış. Burası da aynı zamanda bahçesi. Burası işte garajı. Bir şekilde yerini, yurdunu yapmış.
Kendine ayarlamış bunu.
Kendine ayarlamış.
Peki içine yapmamış ama ev şu anda içinde ev yok.
Burası İçinde niye yok? Onu da söyleyeyim.
Evet.
Burası imar değişikliğine gitti. Yani şimdi burası zeytinlik geçiyor ama zeytinlikten arsa olacak.
Arsa konumuna gelecek.
Tabii arsa konumu gelecek.
Ne kadar sürer abi? Samimi olarak söylemek gerekirse biz aylardan Mayıs ayındayız.
Yani öngörüm
Mayıs'ın 2'sindeyiz. Dün işçi bayramıydı. Hepinizin işçi bayramı kutlu olsun bu arada.
evet. Şöyle söyleyeyim, emin olun bu yazın sonunda herkesin gönül rahatlığıyla gelip evini yapabilecektir.
Sözümü aldık bak abi.
Söz.
Sonra başka o öyle oldu.
Bakın.
Bak bulurum Adem abi.
Asla öyle bir şey yok. Her zaman. Evet.
Bu konuda gerçekten ben sevgili izleyenlerime de özellikle beni takip ediyorlar.
Evet.
Neden takip ediyorlar? Çünkü dürüst olduğumuz için, doğru şeyleri söylediğimiz için.
Çünkü dürüst olduğunuz için. Evet.
Şimdi sevgili izleyenler, yatırım yapmak isteyenler, kendini ödüllendirmek isteyenler lütfen iyi dinleyin şimdi.
Şunu söyleyeyim, gerçekten gerçekten kendini seven, ailesini seven, geleceğini düşünen Bozüyük'te bir arsa alır.
Lütfen. Şimdi onu diyecektim.
Evet.
Şimdi ben neden buradan arsa alayım abi?
Bakın neden buradansa?
Şimdi birisi dedik havaalanına yakın.
Evet.
Evet.
Havaalanına yakın, Bodrum'a yakın, Didim'e yakın, Kuşadası'nda bir saat.
Ya şu manzarayı bir gösterir misin kardeşim ya?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın şurada uyanmak var. Ve burada oturup kitabını, burada kuş sesiyle oturup kitabını, saatlerce kitabını okumak varken şehire yakın, doğayla iç içe kesinlikle dostuma tavsiye ederim.
Evet ya. Kuş sesleriyle. Şimdi Adem abi. Tamam burası çok güzel.
Evet.
Okey. Ama biliyorsun emlak fiyatları ülkemizde uçtu. Ev fiyatları uçtu. Uçmaya da devam ediyor.
Evet.
Ne yapacağız abi? Yani şimdi sen bize bunun iki katını söylersen nasıl yapacağız burada?
Şimdi şunu söyleyeyim, ciddi anlamda söylüyorum. Bugün maalesef ülkemiz kötü şartları geçiyor. Sadece de gayrimenkul değil, Türkiye'de ve dünyada bir kriz içerisinde yükselen oluyor.
Abi şöyle bir taraftan da yürüyelim, şöyle deniz görsün.
Evet, yükseliyor.
Sevgili izleyenlerimiz deniz görsün.
Ama şunu söyleyeyim, yani gene Bodrum'la ondan sonra Fethiye'yle, Çeşme'yle Bodrum'a kıyasladığımız zaman gene bu bölgeler Sudan ucuz diyebilirim. Gerçekten fiyatları uygun.
Gerçekten ucuz mu?
Gerçekten uygun.
Adem abi bak, başka yerde atıyorum sevgili izleyenler lütfen takip edin.
Gerçekten uygun.
Bak bu başka yerde atıyorum metrekaresi 3000 liraydı. Burada 5000 lira falan durumu olmaz değil mi?
Bakın şöyle söyleyeyim. Bakın şöyle söyleyeyim. Bugün Didim'den bahsedelim. Didim'de en kötü bir yerin metrekaresi 10 ile 15 bin TL arasında.
Dedim de bahsedelim.
Metrekaresi. Bugün Bodrum'da 60 ile 70 bin TL arasında. Burada sadece de 7 bin TL metrekaresi. Ve şu manzara.
Sevgili izleyenlerimiz özlemiştir. Bizim çirkin yüzümüzü gösterme.
Evet.
Bak şuraları göster.
Bakın.
Sevgili kameraman arkadaşım. Yakışıklı kameramanım benim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Emeklerine çok sağlık. Sevgili arkadaşlar sanki böyle kolaymış gibi görünüyor ama inanın kolay değil. En güzel tekne arkadaşım. Teknemiz var mı abi?
Teknemiz bu şu an burada değil. Evet.
Ama en güzel tekne senin teknen o zaman.
Eyvallah, eyvallah. Cansın, cansın.
Şöyle bir söz alalım o zaman senden. Bir dakika abi. Şimdi arayan arkadaşlarımıza, burayı görmeye gelen arkadaşlarımıza hazır böyle bir imkan varken tekneyle tekne turunu bu yaz için ücretsiz yap abi bizim.
Evet.
Bizim izleyenlerimize yap.
Her zaman biz 7/24 saat zaten buradayız ve ben oğlumun ismi de Deniz koydum. Neden? Deniz'i çok sevdiğim için sürekli denizdeyim. Gelen her zaman bizde Halil İbrahim sofrası gibi her zaman soframız açıktır, teknemiz herkese açıktır.
Paşa.
Baş masası.
Abi yol geçiyor buradan.
Evet.
Burası, bu yol nereye götürüyor bizi?
Buraya giderken papaz koylar var. Burada sıra Kıyıkışlacık. Yani baya böyle Bodrum'a doğru gidiyorsun.
Abi biraz daha şöyle denizi gösterelim mi?
Tabii.
Tamam, doğayı gösterdik.
Buyurun. Evet.
Güzel kardeşim, seni biraz yoruyoruz ama ne olur bizi affet. Şu denizin güzelliğini özlemişsinizdir. Eminim çok özlediniz. Ben çok özledim. Samimi söylüyorum. Bugün ilk defa bu kadar denize yakın geldim. İnanın birazdan ayaklarımı falan çıkaracağım hemen, şeyleri, paçaları sıvayacağım denize. Adem abi senden Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Cümlemiz abi ya.
Baksana abi şu güzelliğe bak. Şuraya geçebilir miyiz birazcık şöyle geçsek?
Kesinlikle.
Yavaş yavaş kameraman arkadaşım. Abi şöyle bir yürür müsün?
Kesinlikle tabii tabii. Tabii.
Önümüzden bir yürü de görelim ya. Şu tekne işi. Bu mesela sen tekneden anlıyorsun abi. Kaç metrelik bu tekne?
Bu tekne 16 metre.
16 metre mi?
16 metre.
Vay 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 vay. Seninki daha mı küçük abi, daha mı büyük?
Ya o özel kalsın, eğer geldiği zaman arkadaşlar yani veya ya eyvallah eyvallah evet.
Tamam. Gerekirse 20 metrelik de olur diyorsun. Problem yok. Abi şu suya bak, şu berraklığa bak. Allah aşkına ya. Şu güzelliğe bak ya.
Şöyle söyleyeyim.
Abi burası tam olarak nedir?
Evet.
Bir koy mu burası? Ne ismi?
Burası Bozbük bir koy.
Koyu.
Evet, Bozbük bir koy. Şöyle söyleyeyim. Ege'nin ya Türkiye'nin en güzel denizi Ege'nin denizidir. Denizde 7'den 70 herkes yüzebiliyor. Birden derinleşmiyor. Sığ deniz. 7 yaşında da bir kardeşim yüzebiliyor. 70 yaşında babalar da dedeler de yüzebiliyor. O yüzden gerçekten Ege dedi mi aklına ilk gelecek deniz denizimizdir.
Ya zaten herkesin aklına Bodrum geliyor.
Evet.
Yani ben de düşündüğüm zaman tatil nereye yapayım? Çeşme, Bodrum, değil mi?
Evet. Ama şunu da söyleyeyim.
Dedim.
Geleceğin Çeşmesi ve geleceğin Bodrum'u. Biliyorsun Bodrum'da artık imar durduruldu. Çünkü artık açılacak bir yer yok.
Durdu.
Bodrum'a en yakın neresi? Bozbük, Kıyıkışlacık. O yüzden gerçekten eğer düşünüyorsanız Kıyıkışlacık ve Bozbük tavsiye ederim.
Adem abi, son olarak toparlamak adına sevgili izleyenlerimize bir daha söz olsun. Bu arada düşmeyelim de. Kameraman arkadaşım ama dikkat et. Şimdi ne dedik toparlamak adına? Burada 300 metrekare bu arsamız.
Burada tabii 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 tabii.
Başka arsalarımız da var, doğru mu?
Sadece bir tane arsamız yok.
Bunun üst tarafı da var, daha üst tarafı da var.
Bunun üst tarafı, yan tarafları, bu bölgede çok arsamız var.
Çok arsamız var.
Evet, çok arsamız var. Burası daha yeni keşfediliyor. Eğer gerçekten geleceğini, çocuğunun geleceğini düşünüyorsanız biraz elimizi çabuk tutacağız.
Ya bir de ben hep olaya şöyle bakıyorum. Hiçbir zaman arsa alan kardeşim zararlı çıkmadı ya.
Mümkün değil. Mümkün değil ya.
Ya benim arsa alan kardeşlerim var mesela 5 yıl öncesinden, 3 yıl öncesinden.
Evet.
Abi aldıkları para 1 milyon mesela, atıyorum yani örnek.
Bugün 4 milyon.
Bugün 4 milyon oldu ya.
Evet.
Ya böyle bir güzel, hani böyle bir kazanç, hem güzel bir yatırım hem de abi yaşadığının anlarsın yani.
Evet. Kendine iyilik yapmış oluyorsun ya.
Hastaneye gitmene gerek yok. Ondan sonra ne bileyim
Bütün stresinden arın abi ya.
bütün stresini burada alın. Aynı öyle. Aynı öyle.
Bir de güzel Adem abimiz var.
Eyvallah.
Ondan da böyle tekne turu da aldık.
Eyvallah.
Şuradan geliyorsunuz abi. Tekneye biniyorsunuz. Abi biz orada bakıyor. Teknenin sahibi ama olsun. Adem abiyle beraber geziyoruz abi. Sonra getiriyoruz buraya.
Evet.
Burada adalar var, koylar var. İnanılmaz güzel. Zaten tatili özlemişsinizdir eminim. Buradan sormak istediklerinizi sizden ricam Akif Çayır YouTube kanalından. Lütfen ama lütfen bana ayrıntılı olarak sorun. Bütün sormak istediklerinizi cevabını Adem abiden alacağız.
Tabii ki.
Abi senin söylemek istediğin son olarak yatırım yapmayı düşünen sevgili izleyenlerimiz için, yeni evlenen çiftlerimiz için ne söylemek istersin?
Evet. Şunu söyleyeyim, yani kesinlikle ben her zaman şunu söylüyorum. Yani toprak yatırım dediğinizde aklınıza geleceğin işte gayrimenkul olmalı. Çünkü gayrimenkul yılda olsun daha ileri tarihte en güzel yatırımı, en güzel kazancı toprak getiriyor.
Evet.
O yüzden insanlar toprak peşinde, toprak insanların peşinde, toprak almanızı tavsiye ederim.
Kesinlikle toprak bizim peşimizde ona göre.
Evet. <laughs> Evet.
Biz onun içinde olmalıyız. Toprağın içinde olmak huzur veriyor bize.
Kesinlikle.
Ben kesinlikle en azından almayacaksanız bile ya gelin çıkın çıkın gelin en azından bir görün ya. Burayı, ortamı görün.
Ama Akif Bey,
Sevgili arkadaşlar bir tekne turu yapın. Gelin değil mi? Olur değil mi abi almasak?
Akif Bey şunu şöyle söyleyeyim, almasın diyorsun ya.
<laughs> Evet.
İnan ki buraya gelip de yer almamak mümkün değil.
İşte ben de onu düşündüm abi.
Evet, kesinlikle yani.
Dedim ki buraya gelsinler zaten diyecekler ki abi ben hemen sordum sevgili izleyenler.
Evet. Evet.
Hemen sordum. Dedim ki burası kaç para acaba falan.
Evet. Evet.
Söylemiyor. Bu arada özel bir fiyatmış burası.
Evet.
Öyle mi? Ne kadar geçerli?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Abi ne kadar geçerli? Bak ona göre.
Bir haftalığına. Bir haftalığına. Bir haftalığına.
Çok az ama bir hafta ya. Ya bu videoyu izleyen arkadaşlarımız izledikleri tarihten itibaren öyle desinler.
Çünkü şunu söyleyeyim. Evet. Evet.
İzledikleri tarihten itibaren 2 hafta diyelim geçerli diyelim.
Canı sağ.
Tabii o ara kadar satılmazsa tabii.
Canımız biz bu Akif abimizi kırmıyoruz. Can ne dediyse de bizim için geçerlidir. 2 hafta olsun.
Ya şu tekneyi de bir göstersene bak. Bunlar şimdi gezi teknesi değil mi abi?
Tabii gezi tesisi yazın böyle ekmek arası, ekmek arası.
Mangal falan da var galiba. Allah'ım Allah'ım. Ne özledik arkadaş yazı ya.
Evet, evet.
Ya şu pandemide falan çok kötü şeyler oldu gerçekten. Sevgili izleyenler, ben biraz çok konuşuyorum ama burada asıl konuşması gereken sevgili Adem abicim, Didim Emlak. Siz internetten onun bütün portföyüne Didim Emlak yazarak ulaşabilirsiniz.
Tabii.
Google'dan falan. Bana zaten nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Ben böyle karşınızdayım yani sürekli. Akif Çayır yazınca Google'a çıkıyorum. Ondan sonra haberlerde çıkıyorum. Her türlü yerdeyim yani. Geziyorum. Sizin için çok zor şartlarla çalışıyorum. İnanamazsınız yani. Kameraman arkadaşım da öyle. Çok teşekkür ederim ona da. Bu zor şartlarla çalıştığı için. Son olarak sözü toparlaması için Adem abiye tekrar veriyorum ve hoşça kalın diyorum.
Merhaba tekrar sevgili canlar, sevgili arkadaşlar. Didim Emlak Gayrimenkul Uzmanı Adem Batur ben. Didim Bodrum bölgesinde gerçekten uzman çalışan kadrolarımızla sizleri her zaman ve internet üzerinde olsun, gerekirse telefonlarla bize her zaman 7/24 saat ulaşabilirsiniz. Didim'i, Bodrum'u eviniz gibi görüp her zaman bizi arayabilirsiniz.
Abi şey sözünü de söyle. Buraya geliyorlar, havaalanından alıyoruz.
Tabii kesinlikle bunu söyleyeyim.
Onları da söyler misin abi? Heh.
Yani bunu biraz önce de söylemiştim.
Evet.
Tekrarlayayım ben. Diyelim ki yurt dışında ve yurt içinde geldiğiniz zaman nasıl geleceksiniz? İster Bodrum'u isterse İzmir'i havaalanına seçerek bize tarihini, saati bildirerek bizim arkadaşlar, ekip arkadaşlarımız gelip size alırlar. Tekrar sizi yere baktırıp gerekirse bir iki günde burada kalıp etrafı gösterip tekrar gitmek istediğiniz zaman size aynı geldiğiniz yere tekrar ücretsiz bir şekilde size ulaşım sağlayabiliyoruz.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kendinize çok iyi ki de geldiniz.
İyi ki varsın abi.
Sağ olun canım.
Lütfen doğruluktan ayrılma. Bizim en çok aradığımız şey sevgili izleyenler, ben biliyorum. Hepimizin öyle. Güven, güven, güven kardeşim. Yalan söylüyor insanlar, başka şeyler söylüyorlar. 3 kuruş menfaat için. Gerek yok bunlara. Bunların hepsi geride kalsın. Bu güzel insanla mutlaka tanışın. Ben tanışıyorum uzun zamandır. Çok da dürüst, doğru bir insan. Zaten kendisinin lakabı doğru adam.
Eyvallah canım.
Bu aralar çok fazla biliyorsunuz şeyde doğru adam var. O yüzden doğru adam önemli gerçekten. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.